Arkadaşlar merhaba, Yöshanem'e hoş geldiniz. Bu videomuzda köklü sayılardan çıkmış soruları çözeceğiz arkadaşlar. Evet, ilk sorumuzdan başlayalım. İnönü 2018 sorusu. Şimdi sorumuza baktığımızda ne demiş? Kök içerisinde 4,4, işte 1,1, 9.9, 1.1 olduğunu görüyorum. Dikkatimi ne çekiyor? Ben bunların hepsini 1,1 parantezine alabilirim. Şimdi şunu 4 çarpı 1,1 diye düşünürsem 4'ü kökün dışarısına 2 diye çıkarabilirim. 2 kök 1,1 olur. Artı kök 1,1. Bu 9 parantezini alırım. 9'u kökün dışarısına 3 diye çıkarırım. 3 kök 1,1 bölü kök içerisinde yine aynı ifade. Bunlar birbirini götürecek değil mi? Ne kaldı? 2. Burada 1 kaldı 3. 3 de burada 6. 6 bölü 1'den cevabım ne olacak? Edirne 6 olacak derim arkadaşlar. Evet. Bir sonraki sorumuza bakalım. Beşinci soruya baktığımızda Karadeniz 2016 sorusu. Şimdi bize x'i soruyor. Tamam, x'i yalnız bırakalım. 2 bölü kök içerisinde 0.08 yapar. Bu nedir arkadaşlar? Şunu yapalım. Kök içerisinde 8 bölü 100'dür. Bu 100 dışarıya 10 diye çıkar. Yani şöyle 2 bölü 1 çarpı burası ne olacak? 8 dışarıya 2 kök 2 diye çıkar. 100 de dışarıya 10 diye çıkar arkadaşlar. 2 kök 2 bölü 10. Yukarıya nasıl çıkaracağım? Ters çevireceğim. Araya çarpma işareti koyacağım. 10 bölü 2 kök 2 olacak. İkiler gitti. Cevabım ne oldu? 10 bölü kök 2. Kök 2 ile genişlettiğim zaman 10 kök 2 bölü 2 olacak. Gitti gitti. 5 kök 2 olacak arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan olacak. Evet. İkinci soruya baktığımızda arkadaşlar yine kök içerisinde kök var. Kök içerisinde kök olunca ne yapıyoruz? Bunun derecesiyle bunun derecesini çarpıyorum. 2 kere 3 6. 6. dereceden. 2'yi bunun içerisine nasıl alacağım? 3'ü kuvvet olarak alacak. 2'nin küpü çarpı 4. 4 nedir? 2'nin karesi bölü. Şimdi aşağıya bakalım. Aşağıda ne var? Küp kök 3, küp kök 2 çarpı kök 8. Bunu da şöyle yapalım arkadaşlar. Bunu 6. dereceden yazdık. Bunların hepsini 6. dereceden yazalım. Bunu ne yapacağım? 2 ile genişleteceğim. O zaman 6. dereceden kök 2 ile genişlettiğim için 2'nin karesi olacak. Bu ne olacak arkadaşlar? 3 ile genişleteceğim. 6. dereceden 3 ile 2'yi çarptım 6. 8 üzeri 3 olacak. Hepsini 6. dereceden yazdığımız zaman 6. dereceden yazarsak yukarısı 2 üzeri 5 olacak. 2 üzeri 5 bölü. Bu 2 üzeri 2. 2 üzeri 2 çarpı burası 2 üzeri 3'tür. 3 ile 3'ü çarparsam 2 üzeri 9 yapar. Devam edelim. 6. dereceden 2 üzeri 5 bölü 9 ile 2'yi topladım. 2 üzeri 11. 2 üzeri 5 ile bunu sadeleştirirsem 6. dereceden 1 bölü 2 üzeri 6 kalır. Bununla bu birbirini götürecek. Kökle kuvvet birbirini götürecek. Cevabım 1 bölü 2 olacak. Cevabım Edirne olacak derim arkadaşlar. Evet. Bir sonraki sorumuza bakalım.
Altıncı soru Yıldız Teknik 2015 sorusu. Şimdi 2 üzeri 5 eksi 1 küp kök 2 üzeri 5 demiş. Şimdi ne yapacağız? Paydada köklü ifade varsa eşleniği ile çarpıyorduk. O zaman ben bunu yani öyle bir sayıyla çarpmalıyım ki şu 2'nin kuvvetini 3'e tam olarak bölebileyim. O zaman ne ile çarpacağım ben bunu? 3. dereceden 2 ile çarparım. Doğru mu? Çünkü 3. küp kök 2 üzeri 6 olur. Yukarıyı yapalım. Burası nedir arkadaşlar? 2 üzeri 5 eksi 1. 2 üzeri 5 32'dir. 32'den 1 çıktı 31. 31 çarpı küp kök 2 bölü. Bu ikisini çarptığımızda küp kök 2 üzeri 6 yaptı. Doğru mu? Yazalım. 31 küp kök 2 bölü 2 üzeri 6. 6 bölü 3'tür. Yani şöyle yazalım. Uzun bir şekilde yazalım. Görün arkadaşlar. 2 üzeri 6 bölü 3 olur. Bu da 2'nin karesi yapar. Şunu sildim. 2'nin karesi. Ne oldu? 31 çarpı küp kök 2 bölü 4 yaptı. 31 çarpı küp kök 2 bölü 4. Cevabım Ceyhan derim arkadaşlar. Evet. Bir sonraki sorumuza bakalım. Üçüncü soru. Şimdi kök içerisinde kök var. Ne yapalım? Şu bir kere en dışarıda kalsın. A bölü B. Bu kalsın. Bunun derecesi 2, bunun derecesi 2. Ben o zaman bunu dördüncü dereceden kuvvetlerini çarptım. B bölü A'yı içeri alacağım. Nasıl? Bunu kuvvet olarak alacak. B kare bölü A'nın karesi. İçeride ne var? A küp bölü B'nin küpü var. Tamam. Şimdi dikkat edin. B kare ile şu gitti. A kare ile şu gitti. A bölü B kaldı. Dördüncü dereceden. Şimdi A bölü B'yi içeriye alıyorum. 4'ü kuvvet olarak alacak. Şuraya yazalım. 4. A üzeri 4. A üzeri 4 bölü B üzeri 4 çarpı içeride ne var? A bölü B var. A bölü B var. Ne oldu? Dördüncü dereceden A üzeri 5 bölü B üzeri 5 oldu. Bunu ben nasıl yazabilirim? A bölü 5, A bölü B, B'nin 5. kuvveti kökün derecesi de 4 olacak. Hangisi? Baktığımız zaman cevabımızın Adana olduğunu görürüz arkadaşlar. Evet, 7. soruya bakalım. Küp kök, küp kök, küp kök, küp kök. Aynı ifade 1, 2, 3, 4. 4 kere çarpmış. O zaman bu ne demek? Küp kök x'in 4. kuvveti bölü. Bu ne? 6. dereceden x'in, kök x'in 3. kuvveti değil mi? Tamam. Bu nedir? Ben bunu nasıl yazabilirim? X üzeri 4 bölü 3. Bunu nasıl yazabilirim? X üzeri 3 bölü 6. Şimdi tabanlar eşit ise kuvvetleri çıkarırım. X üzeri 4 bölü 3 eksi 3 bölü 6'dır. O da 1 bölü 2 yapar. Bunu 2 ile bunu 3 ile genişlettiğimizde x üzeri 8 eksi 3 bölü 6 yapar. O da x üzeri 5 bölü 6 yapar. Bu da nedir arkadaşlar? Köklü olarak yazmak istediğimizde 6. dereceden x üzeri 5'tir. Baktığımız zaman cevabımızın Edirne olduğunu görürüz arkadaşlar.
Evet. Bir sonraki sorumuza bakalım. Dördüncü soru. 19 Mayıs 2017 sorusu. 32 nedir? 2 kök 16 çarpı 2'dir. 16 dışarıya 4 diye çıkar. 4 kök 2'dir bu. 4 kök 2. Kök 27 nedir? 3 kök 3'tür. Kök 3 kök 2. Tamam. Bakın 4 kök 2 3 ile çarptım. 12 kök 2. Eksi 3 kök 3. Eksi 3 kök 3 artı kök 3 eksi kök 2. 12 kök 2'den kök 2 çıktı. 11 kök 2. Eksi 3 kök 3 artı kök 3 eksi 2 kök 3. Ne oldu? 11 kök 2 eksi 2 kök 3. Bakalım 11 kök 2 eksi kök 3. Cevabım Ceyhan derim arkadaşlar. Evet, 8. soru 19 Mayıs 2014 sorusu. Şimdi ben bunu tanıyorum. Nasıl tanıyorum? Şuna dikkat edin. A artı eksi 2 kök B olsun. İki sayı düşünün. M, N şeklinde çarpımları B'yi, toplamları A'yı veriyorsa, arada toplama işlemi varsa bunun cevabı kök M artı kök N. Arada çıkarma işlemi varsa bunun cevabı kök M eksi kök N'dir. Buna dikkat edin. Şimdi burada uygulayalım. Burada 2 olması gerekiyor. O zaman bu kök 24'ü nasıl yazabilirim ben? Kök içerisinde 7 artı 2 kök 6 diye yazabilirim. Doğru mu? Artı kök içerisinde 7 eksi 2 kök 6. Bu 6 ile 1'in çarpımı 6 yapar. Buraya baktığımızda 6 ile 1'in çarpımı yine 6 yapacaktır arkadaşlar. Çarpımları 6, toplamları 7'yi veriyor. Burada 2 var. Çok güzel. Arada toplama işareti var. O zaman ben bunu kök 6 artı kök 1 diye yazabilirim. Bunun cevabı budur. Buna baktığımızda çarpımları 6'yı, toplamları 7'yi veriyor. Arada çıkarma işlemi var. O zaman ben bunu kök 6 eksi kök 1 diye yazmak zorundayım. Kök 1'ler gider. Cevabım ne olur? 2 kök 6 Bursa olur arkadaşlar. Evet. Bir sonraki soruya bakalım. Dokuzuncu soru. A eşittir 3 artı kök 3 demiş. Tamam. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Şimdi ben burada dikkat edin. Şurada sadeleştirme yaparsam şu 2 olur, şu gider. Doğru mu? Yani kök A kalır. Kök 3A var, kök A var. Bu neye eşittir? Kök içerisinde 3A kare. A'yı dışarı çıkarırım. A kök 3 kalır. Bölü. Şimdi şuraya dikkat edin. Küp kök 27 bu 3'tür. Kök 3 artı 3. Kök 3 artı 3 zaten A'ya eşit. O zaman burası A'dır. Payda A oldu. A'lar birbirini götürdü. Cevabım ne oldu? Edirne oldu derim arkadaşlar. Akdeniz 2013 güzel bir soru sormuşlar. Yıldız Teknik 2011 sorusuna bakalım. 9 üzeri x'e 7 demiş. 9 üzeri x 7 ise ben bunu şöyle yazabilirim değil mi?
3 üzeri x'in karesi eşittir 7. 9 çünkü 3'ün karesidir. X ile 2'yi yer değiştirdim. O zaman 3 üzeri x ne olacak? Kök 7 olacak. Şimdi buna baktığımızda bu nedir? 3 üzeri x'in küpüdür. 3 üzeri x neye eşit? Kök 7'ye eşit. Kök 7'nin küpü olacak. Kök 7'nin küpü nedir? 7 kök 7'dir. Cevabımız Bursa deriz arkadaşlar. Evet. Bir sonraki soruya bakalım. Yıldız Teknik 2012 sorusu. Şimdi bunu nasıl yazabilirim? Bakın bunu öncelikle şu özelliği anlatayım tekrar. A, B. Bunu x üzeri b bölü a diye yazabilirsiniz arkadaşlar. O zaman ben bunu nasıl yazabilirim? X üzeri 3 bölü 4. Bunu nasıl yazabilirim? Çarpı x üzeri 4 bölü 3 diye yazabilirim. Bölü bunu nasıl yazabilirim? X üzeri 24 bölü 12'den x kare diye yazabilirim. Tabanlar eşit ise kuvvetleri toplarım. Yani 3 bölü 4 artı 4 bölü 3. 3 kere 3 9, 4 kere 4 16 bölü 12. Yani 25 bölü 12. Burası ne olacak? X üzeri 25 bölü 12 bölü x kare. Şimdi tabanlar eşitse kuvvetleri ne yapacağım? Çıkaracağım. O zaman 25 bölü 12'den 2'yi çıkarıyorum. 25'ten 24 çıktı. 1, x üzeri 1 bölü 12 kaldı. Doğru mu? Tamam. X üzeri 1 bölü 2, 12 nedir? Köklü olarak yazmak istersem 12. dereceden kök x olur. 12. dereceden kök x. Cevabımız Denizli deriz arkadaşlar. Evet. Yıldız Teknik 2011 sorusuna bakalım. Şimdi A kök B eksi B kök A artı kök B işte bölü kök AB demiş. Şimdi dikkatimi şu çekiyor. Şu kök B ile şunu çarparsam B'ler birbirini götürecek. Yani B dışarı çıkacak. Düzeltiyorum. Yapalım. Şunu yazıyorum. A kök B eksi B kök A artı kök B ile kök AB'yi çarptığımda kök içerisinde AB kare, yani kök içerisinde AB kare olacak. B dışarıya çıkacak. B kök A olacak. Bölü kök içerisinde AB. Eksi B kök A artı B kök A gitti. A kök B bölü kök içerisinde AB'yi kök A çarpı kök B diye yazabilirim. Kök B'ler birbirini götürür. A bölü kök A kalır. Bunu da kök A ile genişletin. A kök A bölü A olur. A'lar gider. Cevabım kök A Adana olur arkadaşlar. Evet. Bir sonraki sorumuza bakalım. 11. soru. Şimdi 1, 2, 1, 2 virgülden kurtuldum. Ne oldu? Kök içerisinde 4 kaldı. 4 dışarıya nasıl çıkar? 2 diye çıkar. Eksi. Şimdi buraya dikkat edin. 1, 2. Hatta şöyle yapalım. Burada şöyle yapalım arkadaşlar. Bakın. 620 kök içerisinde 600, önce şu kökün içindeki işlemi yapıyorum. 625 nedir? 6,25 nedir? 625 bölü 100. Bu dışarıya nasıl çıkar? 625 25'in karesidir. 25 bölü 10 diye çıkar. Bölü kök 25 dışarıya nasıl çıkar? 5 diye çıkar. Bunu nasıl yaparım? 25 bölü 10 çarpı 5 bölü 1 1 bölü 5 olur. Gitti gitti 5 kaldı. 5 bölü 10.
5 bölü 10. 10 sadeleştirelim. 1'e 2. 2 kere 2 4. 4'ten 1 çıktı. 3 bölü 2. Cevabım Ceyhan derim arkadaşlar. Evet. Sadeleştirmeyi hiçbir zaman unutmayın. Hep aklınızda bulunsun. Yani matematikte tüm işlemlerde, tüm konularda göz önünde bulundurmanız gerekiyor arkadaşlar. Evet. Şimdi buna bakalım. Burası ne? 0.2 çarpı 10 üzeri eksi 2, 0.01. Tamam. Şöyle yapalım. Şunu bir 2 çarpı, şunu büyütelim, şunu küçültelim. 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 olur. Artı 10 üzeri eksi 2 olur. Doğru mu? Bu nedir arkadaşlar? Bunu bir basamak büyüttüm mü? Tamam. Yukarıya doğru yazdık. 16 bölü 100'dür. Bu da dışarıya nasıl çıkar? 4 bölü 10 diye çıkar. Şimdi bakın. Şunu şöyle yapalım hatta. Bunu normal ondalıklı yazalım. Bu nedir? 0.002. Doğru mu? 1, 2, 3. Artı 0.01. Doğru mu? Ondalıklı yazdık ama tekrar böyle yazıyorum. Çünkü daha kolay olacak çözmemiz. Bu nedir? 0.4. 0.4 eşittir. Bakın 0.002 ile 0.01'i topladığımda 0.01'i topladığımda 0.012 olacak. Doğru mu? Bölü 0.4. Bakın 1, 2, 3, 1, 2, 3. 12 bölü 400. 4 ile sadeleştirin. 3 bölü 100. Ne oldu? 0.03 oldu derim. Cevabım Denizli olur arkadaşlar. Evet. Bir sonraki sorumuza bakalım. 12. soruya bakalım arkadaşlar. Kök içerisinde 128x artı 64, kök içerisinde 32x artı 16 var burada. Dikkatimi şu çekiyor. Ankara 2011. Şunu 64 parantezini alırsam kök içerisinde 64 parantezinde 2x artı 1 olur. Eksi 36 eşittir. Kök içerisinde 16 parantezini alırsam 2x artı 1 olur arkadaşlar. Bakın 64 dışarıya nasıl çıkar? <clears throat> 16 parantezini aldığımda 2x artı 1, 16 parantezini aldığımda 2x artı 1. Tamam. 64 dışarıya nasıl çıkacak arkadaşlar? 8 diye çıkacak. Yani bu 8 kök 2x artı 1 olacak. Şunu sol tarafa atıyorum arkadaşlar. 16 dışarıya 4 diye çıktı. Eksi 4 kök 2x artı 1. Eksi 36'yı da karşıya attım. 36 oldu. 8 taneden 4 taneyi çıkardım. 4 kök 2x artı 1 eşittir 36. Böldüm böldüm 9. İki tarafın karesini alıyorum. 2x artı 1 eşittir 81. 2x eşittir 80. X eşittir 40. Bana neyi soruyor? X'i soruyor. Cevabım Denizli olacak arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuza bakalım. Şimdi 289. 289 neyin karesi? 17'nin karesi. Şimdi derslerimde de söylüyorum arkadaşlar. Kesinlikle köklü sayılarda hani başarılı olmak istiyorsanız 1'den 20'ye kadar olan sayıların karelerini çok iyi bilmeniz gerekiyor. Yani burada 289'u gördüğünüzde 17'nin karesi olduğunu direkt görmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa çok uğraşmak zorunda kalırsınız. Bu ne? 289 bölü 100. O zaman ben bunu nasıl yazabilirim? 17 bölü 10 diye yazarım. Artı 225 15'in karesidir. 15 bölü 10 olur. Bölü 121 11'in karesidir. 11 bölü 10 eksi 3 bölü 10. Ne oldu? 17 ile 15'i topladım. 32 bölü 10 bölü 11'den 3 çıktı. 8 bölü 10. Onlar gitti. 32 bölü 8 eşittir 4. Cevabımız Bursa deriz arkadaşlar. Umarım yararlı olmuştur. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar. Kolay gelsin.